Hadi beyler.
Vardı ya şu Kemal abi, şunları bir gönderin abi.
Sola dön.
Kadraja dönün.
Sola dön.
Kaldır kafaları.
Objektife bakın. Kafayı kaldır.
Amir.
Sağa dön.
Tamamdır amirim.
Gel. Gel. Geç. Bir dakika, karıştırmayın. Karıştırma. Geç. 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 Geç, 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 ileri kadar geç. Geç. Dur öyle. Dur öyle. Geç, geç.
Tamam amirim.
Dik dur, objektife bak. Objektife bak.
Tamam amirim.
Tamam abi.
Tamam abi.
Al abi. Al abi.
Nereye alıyoruz?
Aynı sırasına.
Geç sıraya. Geç sıraya.
Görmüş oldukların hepsi paşaymış abi. Rütbeli yani, üst rütbeli generaller. Ne yapmış? Emri veren bunlar. Helikoptere sık diyen bunlar. Başkanımıza sıkan bunlar. Başkanımızı şehit eden bunlar.
Bana bakıyorlar sadece.
Kaç tane ana
Size emiri veren de çıktı, kınadı.
Pişman mıymış abi? Pişman mıymış?
Başkan daha gitmemişiz. Biz karargahı Çıkamadık.
Çıkmamıştı, o nedenle çıkamadınız. Tamam.
Onlar gelirken de içeriği kapattık.
Abiler. Abiler. Abiler bir dakika. Sen çektin mi?
Ne?
Tamam.
Abi sen biraz geri gel. Sen çıkma. Abla siz de çıkmayın. Abi sen görünüyorsun ama dikkat et.
Yaslayın kafaları duvara.
Mutlu musunuz?
Söyleyin ünvanınızı.
Orgeneral İlhan Salı. Tuğgeneral Oğuz Şahin.
Tuğgeneral Timuçin Ermiş.
Tuğamiral Hasan Kulaç.
Amiral Oğuz Karaman.
Tamam.
Çök.
Ünvanınız, titriniz söyleyin.
Sadık Köroğlu.
Yok. Neci?
Jandarma Okulları Komutanı, Tuğgeneral.
Murat Şirzai, Tuğamiral, Deniz Kuvvetleri İstihbarat Başkanı.
İhsan Bakar, Tuğamiral, Deniz Kuvvetleri Harekat Eğitim Daire Başkanı.
Mustafa Özsoy, Korgeneral, Genelkurmay İstihbarat Başkanı.
Akın Öztürk, Orgeneral Yaş üyesi.
Geç geç geç, seri ol seri. Geç. Çabuk.
Mehmet Dişli. Ben. Recep Sabri Uzatak.
Ben. Burada. Burada.
Tamam. Sıkıntı yok, tamam. Ahmet Bircan Kırker. Cevat Yazgılı. Hızlı gel. Erhan Çağa. Yanaş öbür tarafa doğru. Yanaş öbür tarafa doğru.
Kafalar gör, bize bakın. Bize bakın, herkes bize baksın.
Kafanı daya, kafanı.
Müzik. Şu malzemelere bakarak al.
Bunun kelepçesi nerede?
Ünvanınız Tuğamiral, işte nerenin
General.
Tuğgeneral Alparslan Çetin, Genelkurmay Hareket Plan Daire Başkan Yardımcısı.
Tuğgeneral Ahmet Bican Kırker, Kara Kuvvetleri Personel Plan Yönetim Daire Başkanı.
Tümgeneral Cevat Yazgılı, Hava Kuvvetleri Personel Başkanı.
Tuğgeneral Erhan Caha, Kara Kuvvetleri Kuvvet Geliştirme Teşkilat Daire Başkanı.
Tamamdır. Tamam. Baksın. Herkes bana baksın. Söyleyin.
Cemal Muklum, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda Tuğgeneral.
Ali Rıza Çağlar, Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda Tuğgeneral.
Kerim Acar, Kara Harp Okulu'nda Tuğgeneral.
Ali Murat Dede, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda Tuğamiral.
General Adem Boduroğlu, Kara Kuvvetleri Karargahı.
General derken?
Tuğgeneral.
Tuğamiral Muhittin Ergin, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı.